Merhabalar sevgili Engelsiz TV takipçileri. Bugün sizlere Galatasaray Üniversitesi'nde okurken kütüphanede çalışıp kendi harçlığımı kendi nasıl kazandığımı anlatmak istiyorum. Nasıl oldu tam hatırlamıyorum. Çok uzun zaman geçti üzerinden ama muhtemelen bir ders çıkışı ya da öğle tatilinde yemekhaneye giderken ya da kantine giderken bir camlardan birinde bir yazı asılıydı. Kütüphanede haftada 10 saat 10 saat olayından eminim. Haftada 10 saat kütüphanede çalışacak öğrenciler aranıyor, alınacaktır kütüphaneye falan gibi bir yazı asılıydı camların birinde. Ben de kütüphaneye gittim. Sana başvuru kütüphane miydi, öğrenci işleri miydi? Ondan emin değilim ama orada dünyanın en iyi insanlarını tanıdım diyebilirim. Bugüne kadar sahip olduğum en iyi arkadaş, dost, kardeş Saide Bozoklu'yla tanıştım. Çiçek Doğu, Besime Işıldak. Bütün herkesin ismini sayamam tabii. Berin Demiroğlu, gerçi Berin benim hazırlıktan arkadaşımdı. Kütüphaneden önce de tanıyordum onu. Neyse sadede geleyim. Kütüphanede çok güzel zamanlar geçirdim. Serpil Ögeç çok yardımcı oldu bana. Allah razı olsun. Bazı günler vardiyaya gelmiyordum. Yani ders çıkışı çalışmak istemiyordu canım. Serpil abla bugün çalışmasam olur mu diyordum. Hayır, bunları anlatmayayım. Bugün öyle olmuyordu tabii de. Neyse kısaca Serpil abla bana çok yardımcı oldu. Allah razı olsun.